Çek nasıl yazılır? Çek doldurmanın kuralları ve doğru yöntemleri. Çek yazarken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Düzenleme tarihi. Çekin düzenlendiği yer ve tarih mutlaka yazılmalıdır. Tarih olmayan veya birden fazla tarih bulunan çekler geçersiz kabul edilir. Tutarın yazıyla ve rakamla yazılması. Ödeme tutarı hem yazı hem de rakam ile yazılmalı. Her iki durumda da başına ve sonuna çizgi çekilerek veya hashtag işareti kullanılarak araya başka bir şeyin eklenmesi engellenmelidir. Yetkili kişinin imzası. Çek yetkili kişi tarafından ıslak imza ile imzalanmalıdır. Kaşe veya parmak izi ile yapılan onaylar geçerli değildir. Alıcının adı. Çekin kime yazıldığı açık bir şekilde belirtilmelidir. Tüzel kişiye veriliyorsa çek tüzel kişinin adıyla doldurulmalıdır. Düzeltmeler. Sehven yapılan hatalar 3 kereye kadar düzeltilebilir. Düzeltmenin sehven yapılan hatalar 3 kereye kadar düzeltilebilir. Düzeltmenin titizlikle yapılması ve düzeltilen kısmın yetkili kişi veya kişiler tarafından imzalanması gereklidir. Çek defteri almak için bir bankaya başvuruda bulunmak gerekmektedir.